C G T N Türk'te yeniden karşınızdayız. Bugün yine önemli bir konuda, önemli bir konuğumuz var. Ee, kalıcı yaz saati uygulamasını konuşacağız bugün. Ee, konuğumuz da Mahir Ulutaş olacak. Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz Mahir Ulutaş yayınımıza.
Merhaba, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Ee, nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, bu kalıcı yaz saati uygulaması çokça gündeme geliyor yıllardır. Öncelikle ne zaman başladı bu uygulama ve neden gerek duyuldu? Onu soralım size.
Şimdi aslında uzun yıllardır, uzun yıllarca aslında iki bin on altı e, sonuna kadar e, Türkiye'de yılın farklı dönemlerinde e, önce işte Greenwich'e göre artı iki kış saati olarak, yaz saati olarak da bir saat ileri alınmak suretiyle iki farklı saat diliminden yılın farklı kısımlarında e, farklı bir e, saat diliminden Türkiye yararlanıyordu.
Hı. Evet.
Bunun da gerekçesi e, gün ışığından e, faydalanmaktı aslında.
Evet.
iki bin on altı yılında Kasım ayında e, o dönemin iktidarı hükümeti e, yaz saatinden kış saatine geçişi yapılması gerektiği dönemde bunun yapılmayacağını, sabit saat uygulamasına geçileceğini ve yıl boyunca yaz saatinin geçerli olacağını duyurusunu yaptı. yedi yıldır da kesintisiz bir şekilde e, bu e, şey, e, bu uygulama gerçekleşiyor.
Evet. Bunu ne gerekçe gösterilerek yapıldı bu o yıllarda?
Yani o yıllarda e, kamuoyuna açıklanmayan, bilmediğimiz, detaylarını bilmediğimiz İstanbul Teknik Üniversitesi'nden e, bir grup akademisyenin hazırlamış oldukları bir raporu dayanak alarak e, burada yani bu yaz saati kış saati geçişinde enerji tasarrufu olmadığı, e, kamu yararı olmadığı gerekçesiyle e, tam tersi sabit saat uygulamasıyla e, bir enerji tasarrufu verimlilik sağlanacağı gerekçesiyle e, sabit saate geçildi.
Evet. E peki bu tasarruf sağlandı mı bu süreçte?
Yani bizim e, şimdi hem e, biraz evvel bahsettiğim gibi e, uygulamaya dayanak oluşturan rapor ortada yok. Hem de uygulamanın birinci yılında e, basına yansıyan bir birinci yıl değerlendirme raporu e, ki bu da kamuoyuyla paylaşılmadı.
Hı.
E, bu rapor e, elimizde olmadığı için e, bu raporda da bir e, tasarruf sağlandığı iddiası vardı.
Hı hı.
Ancak detayları bunun da kamuoyuyla paylaşılmadı birinci yıl değerlendirme raporunda. E, bizim kendi yaptığımız o dönem e, bu uygulamaya geçiş olan ilk yıl, e, yani uygulamanın geçerli olduğu e, yeni yılla yaz saati kış saati geçişinin olduğu e, son yılın üret, tüketim değerlerine baktığımız zaman e, tasarruf bir yana yaklaşık yüzde altı buçuk civarında bir enerji tüketiminde artış olduğunu gördük.
Evet.
E, tabii bunun gerekçesini araştırmaya başladığımızda önce sanayi üretimine baktık.
Hı hı.
Acaba sanayide bir üretim artışı var. Bu mu acaba elektrik tüketiminde artışı gerektiriyor?
Hı hı.
Öyle olmadı. Yani yüzde yaklaşık bir buçuk iki buçuk civarında bir sanayi üretiminde artış olduğunu gördük.
Evet.
Sonra acaba o kış, yani iki bin on altı on yedi kışında e, soğuk bir kış mı geçiriyoruz? Yani mevsim normallerinin altında bir kış geçiriyoruz da o yüzden ısıtma amacıyla elektrik tüketiminde bir artış olabilir mi diye baktığımız zaman bunun da olmadığını, mevsim normallerinde bir kış yaşandığını, hatta bazı illerimizde mevsim normallerinin üzerinde bir kış yaşandığını gördük.
Hı hı.
Dolayısıyla e, tasarruf sağlanması bir yana, kısmi de olsa e, bu uygulamanın, yani sabit saat uygulamasının elektrik tüketimini arttırıcı bir etken olduğunu kamuoyuyla paylaştık.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra e, bir takım akademisyenlerin yapmış oldukları çalışmalarda da sabit saat uygulamasının elektrik tüketiminde verimlilik sağlayacağı iddiasının dayanaksız olduğu, burada bir verimlilik olmadığı raporlandı.
Hı hı. Evet. Ee, her kesim şikayetçi, çalışanlar, işçiler, çocuklar, öğretmenler, öğrenciler, herkes şikayet ediyor. Kime faydası var bu sistemin? Var mı faydası olan bir kesim var mı?
Yani aslında işte kısmi bir elektrik tüketiminde bir artış olduğu için elektrik şirketlerinde ve elektrik dağıtım şirketlerine faydası olduğunu söyleyebiliriz tabii.
Evet.
E, onun dışında e, bu seçilen, burada asıl zaten sıkıntı o. Yani sabit saatin kendisi tartışılabilir bir konu. Ancak Türkiye için seçilen saat dilimi e, kırk beşinci Doğu Meridyeni, yani Iğdır'dan geçen Türkiye'nin en doğusundaki e, meridyen seçilmiş olduğu için e, ülkemizin büyük bir kısmı karanlıkta kalıyor ve seçilen saat dilimi açısından da Türkiye'nin doğusuyla e, ticaret yapan Arap ülkeleriyle ya da aynı meridyende e, kuzey-güney eksenindeki e, ülkelerle e, ticaret yapan e, çok kısmi e, şirketlerin e, ticaretlerin daha kolay yapmaları açısından, orayla entegrasyon açısından e, kısmi bir fayda sağladığını söyleyebiliriz ama toplumun çok geniş kesimleri için, çocuklar için, e, ülkenin nüfusunun çok büyük bir kısmının e, yoğunlaşmış olduğu batı illeri için, e, eğitim için, öğretmenler de karanlıkta uyanıyorlar, okula gidiyorlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Dolayısıyla o performans açısından, güvenlik açısından çocuklarımız karanlıkta okula gidiyorlar. Bunun getirdiği güvenlik risklerini düşündüğümüzde kamu yararı ve toplum yararı açısından bu uygulamanın özellikle seçilmiş olan yanlış saat diliminin e, olumsuz etkili olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Psikolojik olarak da belki yani çocuklar çünkü çok yorgun, uykusuz şekilde yollara çıkıyorlar. Bu anlamda da zararları oluyordur.
Yani hiç kuşkusuz, yani hepimiz, benim de iki tane e, okul çağında çocuğum var. Biz de karanlıkta kalkıyoruz, uyandırmakta zorlanıyoruz.
Evet. Evet.
E, onlar okula gittikten sonra e, gün ağarıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla evet, yani bütün toplum açısından ciddi bir e, etki yarattığı, olumsuz bir etki yarattığı açık. En çok da çocuklarımız etkiliyor tabii.
Peki Sayın Ulutaş, peki bu işin doğrusu ne olmalıydı? Yani en doğudaki Iğdır'ın seçilmesi yerine ne yapılması gerekiyordu yani? Ya da dünyada falan daha doğrusu nasıl uygulanıyor?
Şimdi e, tabii her ülkenin kendi koşullarına göre değerlendirmek lazım. Bu e, yaz saati, kış saati geçişi e, hala dünyanın çok büyük bir coğrafyasında uygulanıyor.
Hı hı.
Ancak bundan vazgeçen ve sabit saate geçen ülkeler de var tabii. E, dolayısıyla Türkiye açısından doğrusu ya eski uygulamaya geri dönülmesi,
Hı hı.
yani yaz saati ve kış saati geçişinin tekrar gündeme gelmesi ya da Türkiye'nin gerçeklerine daha uygun. Ee, örneğin işte bizim kış saatindeki İzmit'ten geçen otuzuncu Doğu Meridyeninin baz alınması, eğer e, o da olmuyorsa ikisi arasında, yani işte Ordu Fatsa'dan geçen artı iki buçukluk saat dilimini e, baz almak, e, rasyonel Türkiye'nin ortasından geçen bir e, meridyeni baz alarak en azından coğrafi bir dengeleme yapmak mümkün. Şu an yapılan şey e, Türkiye'nin en doğusundan bir meridyen seçildiği için toplumun çok büyük bir e, kesim açısından olumsuz etki yaratıyor. Sabit saat uygulamasında ısrar edilecekse Türkiye'nin daha gerçeklerine uygun İzmit'ten ya da Ordu Fatsa'dan güneye doğru e, e, çekilen çizgi boyunca yer alan meridyeni baz alabiliriz. Bu Türkiye'nin gerçeklerine, coğrafyasına daha uygun e, bir karar olacaktır.
Biz yaz kışa alışmıştık o yıllarda ama hangisi sizce daha sağlıklı? Yani yaz kış uygulamasına mı geri dönmek yoksa dediğiniz gibi ortadan bir meridyeni baz almak mı?
Yani dediğim gibi bu tartışılan bir konu. Kişisel fikrimi söyleyebilirim.
Hı hı. Ha, evet.
Ee, enerji tüketimi açısından ülkenin en doğusu seçilmediği sürece ikisi arasında çok büyük bir fark olmayacaktır.
Hı hı.
Ee, ancak ben yaz saati kış saati geçişinin daha doğru bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin gerçekler açısından daha doğru bir uygulama olacağını ve böylelikle gün ışığından faydalanacak bir e, uygulamanın Türkiye için daha doğru olduğu düşüncesindeyim.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Umarız en kısa sürede bir çözüm bulunur. Geç, geçtiğimiz günlerde Sayın Bakan'a soruldu ama o yine devam edeceğini söyledi. Sizin böyle bir beklentiniz var mı değişeceği yönünde ya da değişmeyeceği yönünde?
Yani Türkiye'de ne yazık ki e, siyaset e, rasyonel karar alma konusunda biraz e, şey yapabiliyor. E, yani kendi kararlarında inat edebiliyor.
Hı hı.
E, yanlıştan dönme konusunda çok e, hani bu olgunluğu gösteren bir siyaset kurumumuz yok.
Hı hı.
Bu açıdan benim açıkçası e, bunun kesinlikle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ancak yakın dönemde bir geri dönüş konusunda ben ancak toplumda daha büyük bir tepkinin oluşması e, şartıyla bunun olabileceğini düşünüyorum. E, şu anki toplum ve kamuoyu baskısı çok olmakla birlikte e, hükümet üzerinde bir karar almaya dönük, yeni bir karar almaya dönük bir baskı herhalde yaratamıyor.
Evet. Önümüzde seçimler de var ama nedense bu konuda ısrarlı hükümet, göreceğiz artık. Peki. Çok teş- evet, çok teşekkür ediyoruz Mahir Ulutaş katıldığınız için yayınımıza.
Evet. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Kolaylıklar diliyoruz sizlere de. Evet, e, C G T N Türk Özel'de bugün e, konuğumuz Mahir Ulutaş'tı. Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı. Kalıcı yaz saati uygulaması ile ilgili konuştuk kendisiyle. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.